Be yakışıklığa bak. Merhaba. Videosunu atacağım, devam edeceğiz. Bugün oynayacağımız oyun adı House Flipper, yani ev düzenlemesi anlamına falan geliyor herhalde. Ee, neyse işte. Evet, Cenk. Cenk abi.
Bunalıma girdim. Soyunurum, ben kadınım yani.
Taksim delisi Cenk var ya.
Demek kendi işini kuruyorsun. Güzel. İş birimizde diyor. Bize sana tecrübe için sana yardım etmek istedim.
Bakmak için baş parmağımı bu alana götür. Götürdüm. Ha tamam, iyi, normal. Hareket etmek için bunu aynen.
Evin etrafında bir yürüyüşe çık. Görev noktalarını ara.
Banyo, çöp, çöpü dışarı al. Banyo nerede? Ban banyo değil burası.
Banyo değil burası.
Şu muhteşem zekaya bakar mısınız?
Heh, banyo. Yenge bunu dışarı atmam gerekmiyor mu şimdi? Lan. Bak.
Bazı görevler yalnızca müşteri tarafından seçilen eşyalar için geçerli olacaktır.
Bu ne? Bu ne abi? Ne yapacağım ben? Ah, üstüne otur. Aa dur lan, şu fotoğrafa benzedi. Burayı görünce aklıma şu fotoğraf geldi. Neyse dur lan, ben böyle durmam lazım. Tamam. Neyse videoyu burada bitirelim. Zaten bu video full şeyle geçti zaten. Bu video on beş dakika olmuş. Zaten ben bunu kısa, e, keserim. E, video e, full e, ev işleriyle geçti ama e, diğer bölümlerde farklı bir şey olacağını zannetmiyorum ama yine de sizi seviyorum. Görüşürüz.